Biraz da sen kazmak ister misin? Ne? Ben mi? Yok. Ee, canım istemiyor da Hasan. Sen devam et. Düşünsene. Bu fidan büyüyüp kocaman bir ağaç olacak. Ee? Belki ileride gelip dallarına salınacak bile kurabiliriz. Hmm. Ee, bak şimdi fikrim değişti. Biraz da ben kazmak istiyorum. <laughs> Hasan sana ne buldum. Aa çok güzelmiş. Güzel mi? Eski piski bir şey. Sen nasıl al. Hmm, bence öğretmene göstermeliyiz. <laughs> Merhaba arkadaşlar kolay gelsin. Aa Zeynep. Hani bugün ders çalışacaktın? Kütüphanedeydim de işim erken bitti. Ben de yardıma geldim. O kitap nedir? ...Mısır medeniyetlerini anlatan bir kitap. Ha, yuh, haya. Mumyalar, piramitler, gizli hazineler. <laughs> Mumyalar mı? <Aa! gülüyor> Merak etme Ali, bu sadece tarihi bir kitap. Merak etmiyorum. Elif gibi bir arkadaşım varken mumyalardan korkmama gerek yok. <gülüyor> <gülüyor> Hoş geldin patron. Nasılsın? Çok moralim bozuk Azmi. Ne oldu ki? Bugün sınıfça fidan dikmeye gitmiştik. Evet. Eski bir çömlek buldum ve Hasan'a verdim. Hı? Kırdı mı yoksa? Keşke kırsaydı. Öğretmene verdi. Meğer o çömlek tarihi mi esermiş, Azmi? Tarihi eser mi? Düşünsene Azmi. Tarihi yok etmeye çalışırken tarihi eser buldum. <laughs> Keşke hiç vermeseymişsin patron. Sen yokken yeni aldığımız kitaplığı kurdum. Oraya süs diye koyardık. Azmi evet. bunları da nereden buldun? <laughs> Hı. Bir milyoncudan aldım patron. Belli oluyor Azmi. Hepsi yamuk bunlar. Hiçbir değerleri yok. Ama patron değerli şeyler çok pahalıydı. <laughs> Azmi aklıma çok güzel bir fikir geldi. Yoksa Hasan'a verdiğin çömleği geri mi alacağız patron? Hayır Azmi. O nerede bilmiyorum ama değerli eserleri para vermeden nasıl alacağımızı biliyorum. <laughs> Yeni bir planın mı var? Henüz değil. Biraz yalnız kalıp düşünmem lazım. Heyecanla bekliyorum patron. <laughs> hey. Azmi! Hadi nerede kaldın? Geldim patron. <laughs> patron alışveriş arabası mı aldın? Yaşasın! <laughs> ...ama bunlar biraz büyükmüş. Çünkü Azmi bu gördüklerin... son icatım. Al ver üç bir. Bu harekete duyarlı akıllı araçlar... ...sadece malzemelerimizi taşımayacak Azmi. Hı -hı. İstanbul muhafızlarını... ...kız kıvrak yakalayıp sepetlerini hapsedecek. <laughs> Peki nereye depoluyoruz alıyoruz patron? Tabii ki İstanbul Arkeoloji Müzesi'ni. Hmm. <laughs> Orada o kadar çok tarih eser var ki değil kitaplığı... bütün evi doldurabiliriz. <laughs> Buraya taşındığımız ilk günden beri dekorasyon için alışveriş yapmak istiyordum. Tam bir alışveriş <laughs> çılgınlığı olacak. Tek bir farkla sadece alacağız. <laughs> Boyanın daha uzun süre dayanması için zımparayla eski yüzeyi temizlemek gerekiyor. Hmm, sanırım yapabilirim. Ayrıca zımpara boyanın daha pürüzsüz durmasını sağlıyor. Bu konuda da mı araştırma yapmıştın? <laughs> Hayır. Sadece geçen yıl dedem köydeki çitlerini boyarken görmüştüm. Evin ve ofisin bütün dekorasyon ihtiyacını buradan karşılayabiliriz Azmi. Patron burası çok büyükmüş. Bizim de alışveriş arabalarımız büyük Azmi. Ha? Ha? Eyvah! Azmi cam kesici alet getirmeyi unuttuk. Ne işimize yarayacak ki patron? Hatırlasan Azmi. Müzelerde eserler, camdan kabinlerde sergileniyor. Patron gelirken bir alışveriş merkezi görmüştüm. Orada yok mudur? Hemen bir koşu al gel. Ben de nereden başlayacağımıza bakayım. <laughs> Hemen gidiyorum Patron. <laughs> Arkadaşlar bakın, bu koca çınar bizi çağırıyor. Hadi çabuk olalım. Hoş geldiniz çocuklar. Hoş bulduk koca çınar. Gürgen ve Azmi yine iş başında. Tahmin etmiştim. Bu kez nereyi hedef almışlar? Arkeoloji müzesinde olduklarına dair bilgiler edindim. Olamaz. Merak etme koca çınar onları durduracağız Aha, Çok büyük ha? bir yer Hemen yola çıkmalıyız Size güveniyorum çocuklar Nerede kaldı bu Ah Azmi ah Geldim patron Patron beni affettin mi Bir daha bana sormadan Böyle şeyler yapmayacağına söz ver Söz veriyorum patron yaşasın Neyse Azmi Şu camın icabına baktık mı tamamdır <laughs> Ben diğer camları da keseceğim. Sen de kafana göre alışverişini yap. Ama tek bir farkla. Alacağız ama hiçbir şey vermeyeceğiz değil mi patron? <laughs> Aynen öyle. <laughs> Biraz önce sana fazla tepki gösterdim Azmi. Özür dilerim. Hadi bugün senin günün alsın. <laughs> İçimden geldi. Patron çok mutlu oldum. Çok teşekkür ederim. Sen benim biricik yaverimsin Azmi. Tarihi mekanlara zarar verdikten sonra sen ya da ben. Ne önemi var? Patron, ya İstanbul muhafazaları gelirse? Merak etme Azmi. Bak, bizim yerimize ha. bu kez devriye arabalarımız <laughs> etrafı kolaçan <gülüyor> edecekler. <gülüyor> Bakın, bu Gürgen'in kamyoneti. <laughs> bu tarihi eser yok. Hala içeride olmalılar. Burası Türkiye'nin müze olarak inşa edilen en eski binasıymış. Gerçekten mi? Evet Mehmet. Üstelik dünyanın en büyük müzeleri arasındaymış. İçinde çok fazla tarihi eser vardır. Bir milyondan fazla eser varmış. Bu eserler Osmanlı İmparatorluğu'nun sınırları içinde kalan medeniyetlere aitmiş. Hadi girelim hemen. Çok yoruldum Azmi. Patron, kitaplığı doldurmaya bunlar yeter. Biraz da başka reyonlara mı sen. Başka reyonlara mı? Ee, yani başka bölümlere bakalım az bir. <laughs> <mi? gülüyor> Birkaç duvar sisi veya Sehba altı <laughs> da olabilir. <laughs> Bu aralar alışveriş müzelerde gibi alırsan al bak bedava iyi mi? Durma doldur doldur azmi sepeti. Zalim bırak camı çerçeveyi. Durma azmi çıldır azmi hadi. Yoksa o kemirdiğin merdivenler mi? <laughs> İstanbul Arkeoloji Müzesi Merkez tükürken ve azmi dinlesin herkes Al 3000 üç bin devriye etkin Bize güven İstanbul'a korkuyu diktin Gün bizim günümüz bunlar bizim sözümüz Burada tek bir kural var yeriz doymaz gözümüz Lakin muhafızlarla bitmez bizim işimiz Bunlar başa beladır durmadan didişiriz Camları kesip tarih eserleri almışlar. <Diego> Bu da ne böyle? <s Combilesinal song> <Öyle> Uzaktan <gülme> kumandalı gibi görünüyor. <gülme> Üzerimize geliyorlar. Çok hızlılar. Kaçın. Ha? <gülme> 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 <ß bulky> Ha ha! Merak etme Zeynep Onlardan kurtulabilirim Aa! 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 Olamaz Oğlum... Elif Ben iyiyim arkadaşlar Sakın kıpırdamayın Aa! Araçlar harekete duyarlı Geride iki hmm. araç var ve biz dışarıda üç kişiyiz Aklında ne var Zeynep hmm. Ali seni ve beni yakalarlarsa bu araçlarda dururlar Mehmet de Gürgen ve Azmi'yi durdurabilir Keşke mumyalarla savaşsaydık O zaman görürlerdi Mumya mı? Elif aklıma çok iyi bir fikir geldi. Gürgen'in kamyonetinin arkasındaki tuvalet kağıtlarıyla kendimi mumyaya benzetebilirim. Hadi siz e makineleri e oyalayın e yeter. Burası neresi patron? Bunlar eski kral mezarları galiba. Ay. Ay. Geri dönerim patron ne alır? Dur Azmi, neticede burası bir müze. Korkulacak hiçbir şey olmaz burada. Yani mumyalar falan yok mu burada? Ne? <laughs> Mumya mı? Azmi, baksana etrafına. Burada sadece çok değerli eserler var. Başka bir şey yok. Kim benim mezarlarımı olan? Gürgen ve Azmi'nin yüzlerini görmeliydiniz. Çok korktular. Arkadaşlar, arabaların kumandasına erişmenin bir yolunu buldum sanırım. Ve şu kodu da yazdım mı? <gülüyor> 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 buraya gel gülgen paşa vurdum altayı yine kaşa kaçma buraya gel gülgen paşa vurdum altayı yine kaşa tebrik ediyorum çocuklar yine başardınız mehmet'in mum yakılığına girmesi çok zekiceydi <laughs>